Şimdi Bosch marka bir buzdolabının garantisi bitik olmasına rağmen nasıl hiçbir ücret ödenmeden değiştirildiği ile ilgili bir hakem heyeti kararını sizlerle paylaşayım. İlgili dosya ve delil nitelikli sunulan belgeler Tüketici Hakem Heyetleri Bilirkişilik Yönetmeliği dördüncü bölüm madde yirmi üç Taksim iki doğrultusunda komisyonda uzmanlık alanı ilgili şikayeti kapsayan üye bulunması çerçevesinde ele alınmıştır. Tüketici şikayetine konu ürün Bosch marka buzdolabıdır. Şikayete konu ürün ile ilgili dosya üzerinden karar vermek mümkün olmadığından dolayı inceleme amaçlı olarak tüketici ile irtibat kurulmuş, randevulaşılarak ev ziyareti yapılmış ve hem ürün üzerinde hem de şebekede CEM D T doksan elli iki, Extech T H on, CEM D T yüz yetmiş bir Datalogger ve Voltcraft E L dört bin ile gerekli kontroller sağlanarak evdeki topraklama hattı, ürünün bağlı olduğu şebekenin gerilim değerleri yanı sıra uzun süreli log kayıtları ve ürünün soğutma değerleri ile defrost döngüsü tek tek kontrol edilmiştir. Buradaki temel amaç tüketici beyanlarının doğruluğu ve yetkili servis raporları ile ürünün genel durumunun örtüşüp örtüşmediğinin teyit edilmesi olmuştur. Yetkili servis bu eve gidiyor, ürünle ilgili bir tespit yapıyor. İşin özeti şu: Valla biz bu buzdolabına müdahale ederiz. Sizin de beş bin altı bin lira civarında paranızı alırız ama bunun olup olmayacağına dair de garanti vermeyiz diyorlar. Topraklama hattı değerleri, şebeke gerilim kayıtları, testo sonuçları delil nitelikli olarak arşivlenmiştir. Yapılan kontroller neticesi üründe defrost döngüsünün stabil çalışmadığı görülmüş, defrost sorunu nedeniyle bloklama meydana gelen sistemde hava akışı kesilmesine bağlı olarak soğutma ve gıda çürüme sorunları ortaya çıktığı analiz edilmiştir. Tüketici bu sorunu bertaraf edebilmek için belli aralıklarla elle eritme işlemi yapmakta olduğunu beyan etmiş, ürün üzerinde bu beyan doğrulanmıştır. Yetkili servisin ise kendi düzenlemiş olduğu raporda üründeki arızayı nokta atışı olarak tespit edemedikleri ve yapacakları müdahalenin kesin çözüm olup olmayacağını bilmediklerini deklare ettikleri kayıtlıdır. Burada şu açıklamaya girmek gerekir. Her buzdolabı marka model farkı olmaksızın teknolojisi ve termodinamik yasaları çerçevesinde aynı prensipte çalışır ve her buzdolabı mutlaka karlama buzlama yapar. Bunda anormal olan bir durum yoktur. Ancak söz konusu üründe bu buzlanmayı çözecek olan sistem sorunludur. Her buzdolabı sistem mühendisliği doğrultusunda ya ön tanım ile günde üç dört kere buz eritmesi yapar ya da sensör verilerine göre bu sayıyı kendisi belirler. Ancak her şekilde gün içerisinde bu işlem birkaç defa tekrar eder. Tüketici ürününde ise stabil çalışmayan ve sebebi bulunamayan bu sistem istikrarsızlığı tüketicinin iki yıla yakın zamandır aynı sorun ile ürünü kullanmaya zorlamaktadır. Yine kayıtlarda görülmektedir ki başvurucu bilinçli bir tüketicidir. Bu bağlamda ürünün periyodik bakımlarını da ücretli şekilde yetkili servise yaptırmıştır. Buna rağmen emsalleri ile kıyaslandığında daha büyük fayda beklentisi ve daha uzun ömür beklentisi ile yine emsallerine oranla daha yüksek bedel ödenerek satın alınan ürünün tüketiciye gerekli faydayı sağlamadığı ortadadır.
Tüketici gerek ürün, gerek bakım ve gerekse onarım amaçlı ödediği bedellerin karşılığını tam olarak elde edememiştir. Buna rağmen üründeki arıza tespit edilememekte ve tüketiciye yapılacak müdahaleler garanti veremeyiz. Çalışabilir de çalışmayabilir de biz her şekilde parasını alırız denmektedir. Tüm yapılan kontroller, sunulan deliller ve servis raporları ışığında üründe gizli ayıp, büyük ayıp bulunduğuna komisyon olarak kanaat getirmiş bulunmaktayız. Bu beyanlar ve tespitler çerçevesinde Hukuk Genel Kurulu'nun iki bin on yedi Taksim altı bin beş yüz bir ve iki bin yirmi Taksim üç yüz bir sayılı on iki üç iki bin yirmi tarihli karar kapsamında tüketicinin korunması hakkındaki kanun seksen üç Taksim birde ifade edildiği üzere altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun içerisinde gizli ayıp ile ilgili hüküm bulunmaması nedeniyle Türk Borçlar Kanunu iki yüz yirmi üç Taksim ikide belirtilen bildirim yükümlülüğünün de tüketici tarafından yerine getirilmiş olmasına bağlı olarak ürünün garantisi bitmiş olsa dahi ayıbın gizli ayıp olması ve tüketici ürününe yasal ömrü içerisinde çözüm üretilememesi, ürünün kullanılabilir vasfını yitirmiş olması nedeniyle seçimlik haklarını kullanması önünde bir engel görülmemiştir. Tüketicinin ürününün ayıpsız misliyle değişimi talebinin yerine getirilmesi gerektiği yönde karar alınması gerektiği mütalaa edilmektedir deniyor ve bakın sonuç ne oluyor? İşte şu gördüğünüz buzdolabı ile garantisi bitmiş dahi olsa arızası yetkili servis tarafından tespit edilemeyen buzdolabı ile ilgili büyük ayıp. Bakın gizli ayıp ilkesinden de ürünler değişir. Doğrudur. Ancak burada bir de büyük ayıp kavramı söz konusu. E, bu kapsamda bu ürünün değişimine hükmediliyor ve ürün ücretsiz olarak değiştiriliyor. Tüketiciye de yenisi teslim ediliyor. Ben bu tarz dosyaları ve kararları aylar boyunca takip ediyorum. Yıllarca takip ettiğim dosyalar da var. Sonuçlandıktan sonra sizlere bunları paylaşıyorum. Paylaşıyorum ki hakkınızı arama konusunda lütfen geri adım atmayın. Bakın iddialar da her zaman bizde ispatlıdır biliyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere yetkili servis ne demiş? Cihazda yapılan kontrolde evapta fan bölgesinde yarım soğutma olduğu, sebzelik gözünün dondurulduğu görüldü. Cihazın daha önce kart sensör termik değişimi yapıldı. iki ay sonra arızanın devam ettiği, tüketici her iki ayda bir cihazın fişini çektiğini, öyle kullanmaya başladığını belirtmektedir. Cihaza sistem temizliği, gaz şarjı, termostat değişimi yapılıp cihazın denenmesi gerektiği, parça değişimi yapıldıktan sonra net bir düzelme olabileceğini bile Pa- parça değişimi yapıldıktan sonra net bir düzelme olabileceğini bilemeyiz. Tüketiciye bilgisi verildi. Tüketici bu durum ile ilgili merkezden bilgi almak istemektedir şeklinde bir detay girilmiş. Yukarıda da görüyorsunuz dört yüz yetmiş beş lira servis ücreti de alınmış. Bu tüketici daha önce üç bin, beş bin, altı bin gibi rakamlarda bu ürünle ilgili onarım ücreti de ödemiş olmasına rağmen problem giderilemiyor ve B S H gibi güvenilen bir marka yetkili servis aracılığı ile bu problemi çözemiyor.
Benim en çok dikkatimi çeken konulardan birisi bir yetkili servisin vallahi biz buna bir işlem yaparız ama yani düzelir mi düzelmez mi bilemeyiz şeklinde bir beyanda bulunması. Yerli ve milli sloganını kullanan bir marka var. O yapsa anlarım da. E ama B S H grubu gibi bir markanın servisinin e, bu tarz bir beyanda bulunması e, çok da kabul edilir değil benim gözümde. Ben bu tarz kararları sizlere bilerek paylaşıyorum. Lütfen haklı olduğunuza inandığınız noktalarda yolunuzdan ayrılmayın. Hukuki mücadeleler ile hakkınızı aramaya devam edin. Çok uzun yıllardır elimden geldiğince tüketici hakları konusunda ve özellikle e, klima, elektronik, beyaz eşya, televizyon yani tüketici elektroniğin olduğu her alanda sizlere destek olmaya, yol göstermeye çalışıyorum. Ben de sizlerden çok şey öğreniyorum. Bakın burada da ürünle ilgili daha önce yapılmış olan hizmetlerin kayıtlarını da görüyorsunuz. Onları da paylaşıyorum size. E, bu tarz detayları da bilerek sizlere aktarıyorum ki sizler de lütfen yolunuzdan dönmeyin. Hakkınızı arayın. Elimizden geldiğince mücadeleye devam. Hoşçakalın.